Merhabalar. Bugün market turu yapacağız. Yanımda oda arkadaşım Büşra var.
Merhaba.
Ee, birlikte markete gideceğiz ve marketteki fiyatları göstereceğim. Şu an yurttan çıkıyoruz. Sonra e, M bire gideceğiz. Burada M bir alışveriş merkezi gibi bir yer. M bir buraya biraz uzak. Bir buçuk kilometre falan. Ama yürüyerek gideceğiz. Otobüsle gitmeyeceğiz. Sen de bir şeyler anlat.
Birazcık yürüyeceğiz ama çok değil.
Aa, ben de maskemi takayım. Tamam. Size biraz gideceğimiz marketten bahsedelim. M bir buranın alışveriş merkezi gibi bir yeri ama çok büyük değil. Marketi çok büyük. İçinde her şey var. Carrefour'sa gibi düşünebilirsiniz. Bir de Biedronka var. Orası da Türkiye'nin A yüz biri BİM'i gibi düşünün orayı da.
Evet.
Cep dostu. Orası ucuz bir yer.
Öğrenciler için çok uygun bir yer.
Aynen öyle. Evet, şimdi markete geldik. Burada elektronik eşyalar var. Bayağı büyük bir market. Öncelikle size ilk aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Hiç ta- tava, tabak, bir şey, bu gibi şeyler getirmemiştim. Burada gördüğünüz gibi milyon tane tava var. Ben
Ay, ne kadar tatlı.
şunu almayı tercih ettim. Bu on beş zlotiydi. Bu küçük tencere mesela on dört zloty, on dört seksen dokuz hatta.
Şuna bak. Küçücük.
Evet, bu küçük tava da on yedi doksan dokuz. Fiyatları gördüğünüz gibi ne çok ucuz ne çok pahalı. Buranın standartlarına göre sence ucuz mu <laughs> pahalı mı?
Bence o kadar da uygun değil.
Evet.
Yani pek uygun değil.
Burada bir sürü tava var. Mesela Kızartma tavaları yetmiş bir doksan dokuz zloty. Yani Türkiye'de de fiyatlar buna çok benzer. Sadece bazı şeyler çok ucuz. Diğerleri fiyatları benzer. Mesela burada da böyle.
Hı, şunlardan almış.
Evet, burada çatal kaşıklar var. Mesela tekliler genelde bir zloty falan, kaşık, çatal hepsi birer zloty. Burada topluları var. Mesela altılı kaşık sekiz yirmi dokuz. Tatlı kaşığı, tatlı kaşığı mesela altı seksen dokuz. Bu şekilde. Bıçaklara bakalım. Mesela bu bıçaklar çok büyük değil ve yedi kırk dokuz. Fiyatlar bu şekilde. Evet, tabak reyonuna geldik. Mesela bardakları göstereyim size. Bizdeki normal bardak. Burada hiç normal bardak yok ya.
Şu çok güzelmiş.
Evet, üç zloty. <laughs> Bakıyoruz. Mesela bu kase çok büyük değil. on bir zlotiymiş. Ben şu tabaktan aldım. Bu tabak iki, şu tabak. Şu tabak iki zloty. Şu iki buçuk. Şu iki buçuk. Bu da iki buçuk. En ucuzları da bunlardı bu arada. Diğerleri bayağı pahalı. Mesela on bir doksan dokuz. Ama bunlar porselen tabii ki. Bizimki biraz plastik cam karışımı. Bu şekilde kupalar on bir zloty. Daha ucuzları da var ama genel olarak bu şekilde. Evet, araba almak için geri döndük. Birkaç bir şey alacağız. O yüzden araba almamız lazım. Evet.
Aa, bundan
Ee, bir zloty vermemiz lazım.
bir tane de var diyorsun.
Var mı?
Evet. Size bunu da göstereyim.
Markayı da gösterelim. Bu bir zloty arkadaşlar.
Evet, bunu arabaya takacağız şimdi. İttir. Tamam, çek şimdi arabayı. Aynen.
Aa.
Kalıyor. Kalıyor. Çekemiyorsun da geri.
Ay çok garip.
Böyle. Evet, arabayı aldık.
Okey, tamam.
Evet, tekrar içeri giriyoruz.
Sende liste vardı.
Aa evet, listem var. Bu listenin şeyliği. Tamam. Bunların fiyatlarını gösterelim. Mesela Colgate yedi zloty. Max White. Ee, Signal on iki zloty. Ay on bir pardon. Sensodyne on zloty. Başka bilindik marka Parodontax var.
Parodontax da var bizde.
O da on zloty'ymiş. Yani Türkiye'deki fiyatları benzer galiba, değil mi?
Yani buradan eğer para kazansaydık normal aynı.
Bunlar uygun. Aynen. Evet, haklısın.
Ama Türkiye'ye göre biraz evet.
Mesela buranın markaları var. Onlara da bakalım. Bunlar on beş zloty'ymiş. Ee, pasta. Bu da on üç zloty. Dental. Bu da dokuz zloty'ymiş. Başka? Yani kendi markası daha ucuz olur diye düşünürsünüz. Ama değil.
Arkadaşlar e, çikolataları hiç güzel değil gerçekten.
Birkaç tane çikolatasını denedik ve gerçekten çok iğrenç bir tereyağı kokusu ve süt kokusu var. Kokuyu da geçtim, tadı da <laughs> tadı da kötü.
Evet. Kendi ürettikleri çikolatalar gerçekten başarısız yani, beğenmedik.
Evet. Başka, yani bilinmedik marka çikolata burada yemek mantıklı değil bence.
Evet.
Buradaki şeylere bakabiliriz bu arada. Mesela kakao. Mesela bu üç doksan dokuz zlotiymiş. Bilindik marka göremiyorum. Normalde Doktor Oetker falan da var bu arada.
Nesquik'lere bakalım.
Evet, Nesquik mesela. Bunlar toz olanları on iki zloty. Mesela burada da bu kahvaltılıkları var. Bu da dokuz seksen zlotiymiş.
Kendi markaları daha ucuz. Mesela bu altı yetmiş dokuz ve bisküvili sanırım. Evet. Mesela burada böyle bir şey var ve bu da iki altmış dokuzmuş.
Aa evet, uygun.
Aynen, bu bayağı uygun ama tadı nasıl bilemem tabii ki de.
Evet.
Buranın yerel şeyleri pek güzel değil maalesef. Aa, Nutella. Nutella gördüm.
What is it, Nutella? Evet.
Mesela bu kaç grammış? altı yüz gram Nutella'sı on altı kırk sekiz zloty.
Yani pahalı biraz.
Evet ve bu da iki yüz otuz gram dokuz kırk sekiz zloty.
Biz böyle çikolatalarını hiç denemedik. Tatlarını bilmiyoruz o yüzden.
Aslında şunları falan deneyebiliriz.
Evet.
Kendi markalarını yani bir gün. Mesela reçelleri üç kırk sekiz diyor. Çilek reçeliymiş bu bu arada. Aynı başka bir markanın iki altmış dokuz. Vişne reçeli mesela. Hoş, nasıl okunuyor acaba bu? Yanlış da okumak istemiyorum. dört olabilir.
Auchan mı? Auchan.
Aynen olabilir. Böyle yani fiyatları.
Evet.
Mesela aa, Türk, Türk domatesi galiba.
Ah.
Bizim bayrağımız var. Bakın. Ve yedi zlotiymiş domatesleri bu şekilde.
Yes, Turkey.
Evet. Burada mesela Morocco domatesi galiba bu.
Aa, evet.
O da altı zlotiymiş. Bunlar tek. Bizimkiler salkım.
Türk olduğumuzu <laughs> belirtmemeliyiz.
Evet. Burada mesela marullar da
Burayı koyma canım. Linçleniriz falan.
yok kız bir şey olmaz. Mesela burada marullar marullar paketli. Yani çoğu şey burada paketli bu arada. Gerçi burası market düşününce. Yani manavı falan var mı hiç bilmiyoruz ama. Mesela burada çeri domatesleri var. Çeri domatesleri de bu mesela on beş kırk dokuzmuş. Yani biraz pahalı fiyatlar. Yani bir sürü domates çeşidi var. Mesela bu beş yüz grammış ve beş zloty.
Yani sebzeleri biraz pahalı dediğim gibi. Ama tek kişilik alacaksanız birer ikişer alıp uyguna getirebilirsiniz. Bu arada mantar alalım. Çünkü mantar alacak.
Aa evet.
Mesela burada portakal var. Portakallar beş yirmi dokuzmuş ve İtalya'dan. <laughs> İtalya'dan geliyor. Mantar. Oo, mantarlar da pahalı.
Ne kadar?
sekiz zloty.
Aa.
Aa, şu mantarlara bakın. Look at this. Ve böyle bir mantar da var. Bunların fiyatları da bu altı kırk dokuz, bu altı doksan dokuz. Burada paketli bunlar. dört zlotiymiş. Sonra bunlar taze soğan. Taze soğan iki kırk dokuz. Evet. Mesela maydanoz ve bu. Bu ne?
O ne? Şey olabilir. E,
Avantgarde Green diyor. Bilemedim.
avantgarda ben de bilemedim.
Bu mesela bir yetmiş sekiz. Burada dereotu, maydanoz hepsi karışık var.
Dereotu ne kadar?
Bu da bir otuz dokuz. Elmalar. Polonya'nın yerli elmaları üç zloty, iki doksan dokuz. Portakallar paketli. Paketinde ne kadar gram bir bakayım. Gramı yazmıyor. bir kiloymuş pardon. bir kilosu dört kırk dokuz. Sebzeleri, meyveleri bu şekilde. Zaten burası market olduğu için marketlerde satılıyor. No?
Yağlarını gösterebiliriz.
Türkiye'deki markalardan yok.
Aynen öyle. on beş yirmi dokuz mesela bu zeytinyağı. Bu da bal kabağı yağıymış galiba. on dokuz doksan dokuz. Aa, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Evet. Avokado yağı. Paketi çok tatlı.
Bunlar acaba yemeklerde kullanılıyor mu ki?
Avokado yağı kullanıyor. on yedi elli dokuzmuş. Şöyle ilerleyelim. Çok farklı var. Mesela İspanya'dan bir zeytinyağı on iki doksan dokuz. Başka diğerleri fiyatlar hep böyle benzer. Çiçek yağı. Aa, tarih var. Tanıdık bir marka.
Türkiye'de var mı?
Evet. Bu zeytinyağı otuz otuz dokuz zloty
otuz, aa, pahalı. <laughs> Bayağı.
ve beş yüz milim. Çiçek yağları ucuz ama. Mesela bu bir litre beş yirmi dokuz zloty.
Aa, evet.
Daha ucuzu da var. Mesela bu da bir litre ve beş zloty. Baharatları gösterelim. Burada baharat bulmak çok zor. İlk dört gün baharat bulamadım ben. Baharatları böyle paketlerde satıyorlar. Göstereyim. Mesela bu acı biber ve iki zloty bu. Çok az var.
Değişik bir baharatları yok mu? Değişik gösterelim.
Bir sürü, bir sürü baharat var. Mesela dereotu. Dereotunu paketlemişler. Bu biri altmış zloty. Mesela maydanoz. Yani maydanozu paket içine koymuşlar. Bu da bir otuz dokuz zloty. Bunu söyleyeceğim. Bu bir elli sekiz. Her şeyi paketleyip koymuşlar. Mesela karabiberleri. Tane karabiber. Ben bunun çekilmişini bulana kadar çok aradım. Yani baharatları bence pahalı çünkü paketleri çok küçük. Ketçapları bilindik bir marka Heinz. Burada dört yüz milime yedi altmış dokuz ve bu da kaç milim? beş yüz yetmiş gram. Bu da mesela yedi kırk dokuz. Yani fiyatları Türkiye ile benzer. Tabii Türk parasına çevirince çok benzer oluyor fiyatları. Tabii daha ucuzları da var.
Mesela dört yirmi dokuza, üç yetmiş dokuza ama büyük ihtimal bunların tabii ki de tatları güzel değildir.
Şu
Aa evet, mesela şu iki zloty.
bayağı...
Zaten şu marka okuyamıyorum. Şu marka burada bayağı meşhur. Bu arada size bir tane sosunu göstereceğim. Çok kötü.
Aa, <laughs> evet, evet. Ya kesinlikle çok kötü.
Kesinlikle eğer Polonya'ya gelirseniz bundan almayın. Rengine kanıp almayın. Bu acı turp. Acı turp sosu ve aşırı acı.
Yok yani. Hiç güzel değil.
Aşırı kötü.
Rengi çok hoşumuza gitmişti ama hayal kırıklığı.
Aynen öyle. Aa, pirinçleri de gösterelim. Pirinçleri bu şekilde paketlerde ve paketler iki on dokuz, dört sıfır dokuz. Gerçi bu pirinç değil. Mesela iki kırk beş. Fiyatları bu şekilde paketlerde. Bizimki gibi poşet paketlerde değil, kutularda bu şekilde. Mesela bu beş yüz gram ve iki elli dokuzmuş.
Pirinçler ucuz mudur?
Aa, makarnaları da gösterelim hazır bu taraftayken.
Son taraf.
Makarnaları pahalı bence. Mesela üç doksan dokuz şu arkadaş. Paketi üç doksan dokuz. Sonra Barilla tanıdık bir marka. Bu dört seksen dokuz. Değişik değişik makarnaları var. Mesela bu şekilde bir makarnası var. Bu üç zlotiymiş.
Renkli bir makarna bulalım. Aa,
Çocuğun geçen gün yaptığı mı? Şu büyük ihtimal o. Böyle renkli bir makarna var. Bu da dört elli dokuz. Bundan alalım mı? Tadı güzel midir sence?
bilmiyorum.
Bence makarnaları pahalı. Bunlar altı yetmiş dokuz. Spagettisi uyduruk bir marka. <laughs> iki altmış dokuz.
Aa, buradaymış.
Bakıyorum. Evet, bizimki buydu. Jamar. Bu beş zloty. dört altmış dokuz hatta. Ve tadı ve tadı gerçekten çok iyi.
Mesela bunlar da bu sarımsaklı olanı. Bu da beş zloty. Ama biz özellikle kadına dedik ki siz hangisini önerirsiniz? Bize bunu önerdi ve daha ucuz diğerlerine göre. Ve tadı da gerçekten daha güzel. Mesela ton balıkları. Bunlar ton balığı değil. Bunlar domuz eti.
What?
Evet. Bunlar ton balığı işte. Mesela ton balıkları altı elli dokuz, altı doksan sekiz, dört doksan sekiz. Fiyatlar ton balıklarında iyi. İyi. Turşular. Turşuları gösterelim mi?
Olur.
Mesela biber turşusu içinde çok az var. Neden bu kadar az var? yedi kırk dokuz zlotiymiş. Bizim doğranmış biber turşularından. dört yirmi dokuz.
Bu ne?
Bu da ay şunun ismi neydi? Şu sebzenin.
Em, kereviz mi?
Evet. Kereviz galiba aynen. Kereviz turşusu. iki altmış dokuz. Karışık turşular dört elli dokuz. beş zloty.
Yani çok pahalı değil.
Evet, noodle'ları.
Heh, noodle'lar. O hiç güzel değil.
Bunu mu denemiştin sen?
Ben onu mu denemiştim? Evet. Hiç güzel değil.
Ya da bu muydu?
Yo, şuydu şu.
Şu mu, bu mu, bu mu?
Bu.
<laughs>
Turuncuydu aynen o.
Turuncu çok kötü.
Hiç güzel değil.
Denemeyin.
Çok çeşit var ama tatları gerçekten bilmiyorum.
Yine Türkiye'deki gibi fiyatlar. bir yirmi sekiz zloty mesela. Knorr'un var.
Ah, Knorr.
Mesela bilindik bir marka. Knorr domateslisi bir kırk sekiz. Mesela etlisi
Ne eti acaba?
dana.
Ha, iyi.
Sularını gösterebiliriz. Sulardan çok yakınalım.
Evet arkadaşlar, evet. Su konusunda anlaşamıyoruz.
Ve beni bilenler bilir. Ben çok... Thank you. Beni bilenler bilir. Ben çok su delisi bir insanımdır.
Burada gazlı su içiyorlar genelde. Gazsız su zor bulunuyor.
Evet, ya mineralli ya da gazlı oluyor. Eğer bak bakın mesela magnezyumlu, mineralli oluyor genelde. Eğer şu şekilde yakınlaşalım. Şu şekilde niye gazovana yazarsa bu gazsız su demek. Mesela bu altı litresi dört otuz dokuzmuş.
Suları çok e, damak zevkimize uymadı.
Evet, ben çok sıkıntı çekiyorum bu konuda. Özellikle bu su tadı gerçekten çok kötü. Bu, bunu denemedim. Bir dahakinde bunu deneyeceğim. Sonra şu, bunda biraz, bunda biraz pembe kapaklılar daha güzel. Ama daha sonrasında böyle bir yağlı tat bırakıyor insanda. Fiyatları ucuz. Bir buçuk litresi bir nokta otuz sekiz zloty. Tabii buraya göre ucuz. Burada bilindik markalar var. Fanta, Coca-Cola, Pepsi. Bunu denedik. Bu da çok kötüydü. Yok.
Meyveli suları var falan.
Evet.
Çok değişik. Şeftalili su.
Limonlu mesela. Limonlusu güzel.
Limonlu su.
Limon aromalısı güzel. Denedim. Ama diğerleri pek.
Şunlar değil mi işte suları?
Bunlar gazlı.
Ha bunlar evet.
Bunlar gazlı ve mineralli. Yani farklı aromalı olanları var.
Meyve suyu gibi bunlar.
Mesela bu, bu gazoz sanırım bu arada. Size ekmeklerini de göstermek istiyorum. Bakın mesela bunlar iki zloty. Bu şekilde küçük ekmekler var.
Pahalı. Yani baksana küçücük şey.
bir on dokuz, evet. Küçücük ekmek <laughs> bir zloty, bir on dokuz zloty. Bakın.
Şunlar çok güzelmiş. Ama tatlarını bilmiyorum.
Şu ekmek tadı gerçekten mükemmel. Ama çok çabuk sertleşiyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Market fiyatları böyle. Polonya standartlarına göre ne çok pahalı ne çok ucuz. Orta düzeyde. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.